Ömer Hocam merhaba, nasılsınız?
Çok teşekkür ederim Kübra'cığım. Sağ ol, çok iyiyim.
Birkaç sorum var sizlere fizyoterapi ve rehabilitasyonla ilgili. İlk soruyla başlamak isterim.
Hı hı.
Fizyoterapi ve rehabilitasyon alanından biraz bahseder misiniz bizlere?
Elbette. Klasik tanımıyla fizyoterapi ve rehabilitasyon, fiziksel sağlığın, fonksiyonel becerilerin korunması, değerlendirilmesi, geliştirilmesi, hareket sistemi bozuklukları veya diğer durumlardan kaynaklanan ağrı ve fonksiyon bozukluklarına çözüm üretilmesi anlamında çalışmalar yürütülen bir sağlık bilimi alanıdır. Efendim, bu klasik sayılabilecek tanımın ardından konuya daha çağdaş bir bakış açısıyla yaklaşmak gerekirse şunları söyleyebilirim. Günümüzde yaşam kalitesinin en az kantitesi kadar önemli olduğunun farkına varılmasıyla birlikte fizyoterapistlerin de çalışma alanı inanılmaz bir şekilde genişletmiştir. Özellikle son dönemde sağlıklı ve mutlu yaşlanma, wellness, well-being gibi kavramların sıkça dile getirilmesi ve bu alanlarda ciddi bilimsel çalışmalar yapılmasıyla birlikte fizyoterapistler bu alanların tamamına invaze olmuş ve buralarda da çalışmaya başlamışlardır. Fizyoterapi ve rehabilitasyonla well-being kavramlarını birlikte girip aradığımızda arama motorlarında on yedi milyon sonuca ulaşmak mümkün.
Çok teşekkür ederiz hocam. Biraz da bize fizyoterapistin uzmanlık alanları ve çalışabilecekleri alanlardan bahsedebilir misiniz?
Ben teşekkür ederim. Elbette. Öncelikle fizyoterapistlerin hangi alanlarda uzmanlaşabileceklerinden söz etmek istiyorum. Bununla ilgili çok soru geliyor. Bu alanlar örneğin kardiyoloji, romatoloji, nöroloji, el rehabilitasyonu, ürogenital sağlık, işte e, pelvik taban uzmanlığı, ortopedi ve travmatoloji, pediatri, geriatri, özel eğitim, sporcu sağlığı, sportif rehabilitasyon gibi onlarca alandır. Multidisipliner bir çalışmadan söz ediyorsak, işte bu multidisipliner çalışmanın tam da merkezinde yer alan, tıbbın her branşıyla bir ortak çalışma alanı olan meslek profesyonelleridir fizyoterapistler.
Çok teşekkür ederiz hocam. Bir başka soruya geçiyorum.
Ben çok teşekkür ederim.
Ee, ideal bir fizyoterapist hangi özelliklere sahip olmalıdır?
Hemen aktarayım. Çok da güzel bir soru gerçekten. Öncelikle biz fizyoterapistlerin iletişim yetkinliklerini üst düzeye çıkarmaya çalışıyoruz. Sabırlı, hoşgörülü, güler yüzlü, sorumluluk alan, insan ve hasta haklarına saygılı, yaşam boyu öğrenmeye istekli, merakını hep canlı tutan, empatik, Donanımlı ve ekip çalışmasına yatkın e, olmalı e, fizyoterapistler. Özellikle ekip çalışması, biraz evvel sözünü ettiğim bu multidisipliner çalışmalarda merkez rol üstlendiğini söylediğim fizyoterapistler için e, elzemdir. Olmazsa olmaz niteliğindedir. Aslında biliyorsunuz sevgili arkadaşlarım, meslek seçimi bir yaşam biçimi seçimidir. Aslında yaşam seçimidir. Şu anda heyecanla bu konuşmayı dinlemekte olan ve fizyoterapist olmayı kafasına koymuş arkadaşlarıma şunları söyleyebilirim. Dünyanın yarın mesleğinizi edindikten sonra her neresine giderseniz gidin, çok özel bir saygı hissedeceksiniz sizlere gösterilen. Çünkü her fizyoterapistin dünyanın her yerindeki her ailede mutlaka bir izi vardır. Yaşlılarımızın hemiplejiyle, felçleriyle ilgili her durumda fizyoterapist işin içindedir. Her kırığın, her diğer e, lokomotor sistem sorununda fizyoterapist ille ki o aileye dokunmuştur. Bu bağlamda gerçekten bunu yarın e, global anlamda hissedeceksiniz. Bu bağlamda buna ilaveten şunu söyleyebilirim. Dünyada özellikle sağlık alanındaki alt meslek grubu sıralamalarında fizyoterapi her zaman ilk beş içerisinde yer almıştır. iki bin yirmi üç U S News sağlık alanında en iyi meslekler, Best Profession sıralamasında iki bin yirmi üçte altını çiziyorum, üçüncü sıradadır. Bu kadar talep gören, bu kadar değerli bir meslekle ilgili konuşuyorum.
Çok teşekkür ederiz hocam. Bir başka soruma geçiyorum. Peki fizyoterapistlerin çalışma alanları nelerdir?
Evet, hemen söz edeyim. Bu çalışma alanları işte kamu ve özel sektöre ait yataklı tedavi merkezleri, rehabilitasyon merkezleri, dal merkezleri, özel eğitim merkezleri, sağlıklı yaşam merkezleri, şu anda aklıma gelen birinci basamak sağlık hizmetleri kapsamındaki merkezler, okullar, spor kulüpleri, üniversiteler, akademisyen olarak elbette spor kulüplerinden bahsettim, geriatri merkezleri, huzur evleri gibi birçok çalışma alanı vardır fizyoterapistlerin. Özellikle son dönemde biraz evvel sözünü ettiğim well-being, wellness gibi çok ekonomisi büyük alanların ortaya çıkmasıyla fizyoterapistlerin bunlar dışında da yepyeni çalışma alanları oluşmuştur.
Teşekkür ederiz hocam. Bir sorum var.
Ben teşekkür ederim.
Neden İSTÜN Fizik Tedavi ve Rehabilitasyon bölümüne gelmeliyim?
Evet, en önemli sorulardan biri de bu elbette. Neden İSTÜN'e gelmelisiniz? Fizyoterapist olmayı hayal eden arkadaşlarımız niye bizlerle birlikte olmayı tercih etsinler? Bir kere öncelikle çok yetkin bir akademik kadromuzun olduğundan söz etmek isterim, altını çizerek. Ve her öğretim üyesi fizyoterapi ve rehabilitasyon bölümündeki öğrenciyi merkeze alarak, kapılarını sonuna kadar açarak öğrencilere, her sorunlarında yanlarında olmaya çalışarak gerçekten onlar için burada olduğumuzu hissettirmeye çalışırlar. Biraz evvel söylediğim gibi bizler yalnızca mesleki yetkinliklerine öğrencilerimize odaklanmış bir akademisyen grubu değiliz. Onların bireysel gelişimine de katkı sağlamaya çalışıyoruz. Özellikle çağdaş bir takım uygulamaları, çağdaş bir takım ekolleri, alanımızla ilgili en yeni bilgileri aktarmayı prensip edinmiş ve özellikle de manuel uygulamalarda bu alanın en iyileriyle onları tanıştırma hedefi güden bir bölüm olduğumuzu da söyleyebilirim. Şimdi bunları ben söylüyorum elbette. Bakalım öğrencilerimiz bu konuyla ilgili sizlere neler aktaracaklar.
Çok teşekkür ederiz hocam. Son olarak aday öğrencilerimize neler söylemek istersiniz?
Aday öğrencilerimize şunları söylemek isterim. Hayat aslında bir bireysel gelişim yolculuğudur. Ve bu yolculukta kendimizi tanımak elde edeceğimiz en büyük ödüldür. Meslek seçimi bir yaşam seçimi olduğu için seçtiğimiz meslek değil, yaşamdır demiştim ya. O yüzden kendinizi çok iyi tanımanız gerekir. İletişiminiz güçlü mü? Hastalarınıza yarın rahatlıkla dokunabilecek misiniz? Kinestetik yetkinlikler, hastalara rahatlıkla dokunabilmek, hatta sevgiyle dokunabilmek bizim mesleğimizin ön şartıdır. O bağlamda kendinize sorun lütfen.
Hastayla gerekli iletişimi kurabilecek miyim? Sabırlı mıyım? Ona şifa verebilmek anlamında rahatlıkla, sevgiyle, şefkatle dokunabilecek miyim?